Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. A101 Market 16 Ocak 2025 Perşembe aktüel ürün kataloğunu incelemeye başlıyorum. Philips marka 65 inç 4K Ultra HD Smart TV 30.000 liradan satılacak. Hi-Level 40 inç Smart TV 7.000 lira. SSD dahili hard disk 480 GB'ı 1200 lira, 240 GB'ı 750 lira. Pamuklu desenli halı 699 lira. Pamuklu desenli halı yuvarlak 279 lira. Kadın pijama takımı 379. Erkek yün görünümlü fermuarlı sweatshirt 459. Kadın yün görünümlü fermuarlı sweatshirt 459 lira. Ayakkabı bölmeli spor çantası 249. Kadın erkek kemer adet fiyatları 69. Erkek yün çorap 29. Kadın motifli soket çorap 25 lira. Çamaşır makinesi 10 kilogram 13.000 lira. Kurutma makinesi 9 kilogram 14.000 lira. Mekanik silindirik termosifon 65 litre 5500 lira. Arzum ızgara ve tost makinesi 2000 lira. Sinbo el blender seti 1100 lira. Çay makinesi 1200 lira. Kiwi buz başlıklı tüy alma cihazı 2200 lira. Kiwi ayak masaj aleti 799 lira. RS6 125 cc benzinli motosiklet 46.990 lira. 88 tuşlu çekiç aksiyonlu dijital piyano 10.000 lira. 61 tuşlu org 799 lira. Çantalı keman 2000 lira. Tabureli dijital batarya seti 6000 lira. Stil hazneli parlatma süngeri 23. Stil spor ayakkabı temizleme süngeri 30. Stil klasik krem boya 23 lira. Araç için eksi 37 derece antifriz 3 litre 139 lira. Antifrizli cam suyu 5 litre 95 lira.
Borosilikat desenli limonata bardağı 45 lira. Desenli bardak 30, cam kase 21 lira. Matten ayaklı servis tabağı 229 lira. Limon sıkacağı 28, kilitli saklama kabı seti dörtlü set 99 lira. Pipetli bardak 89 lira. Makas ikili set 79, meyve sebze bıçağı dörtlü set 69 lira. Cam pipet altılı 25, desenli cam kupa 30, manuel doğrayıcı 129 lira. Desenli pasta tabağı 49, karma mutfak ürünleri 39, kulplu kesim panosu 69 lira. Round saklama kabı 79, Odin çerezlik 29, espresso fincanı 19 lira. Borcam çeyiz seti 5 parça 449 lira. Allegra su bardağı üçlü paket 109 lira. Patisserie ayaklı servis tabağı 249 lira. 5 çekmeceli bebek beşiği 3990 lira. Katlanır maşrapa 39, su kovası 159, sele 189 lira. Bebek yatağı 899, katlanır küvet 429 lira. Baskılı desenli bebek taburesi 79, lazımlık oturak 359, büyük çocuk koltuğu 179 lira. Ahşap çubuklu ayakkabılık 169, çok amaçlı bölmeli düzenleyici 85, sabunluk diş fırçalık çeşitleri adet fiyatları 20, kutu organizerleri 15 lira. Göğüs pompası 799 lira. Ekozen matara 65, cam mama kavanozu 18 lira. Silikon vakumlu mama tabağı 99, silikon mama önlüğü 59 lira. Tat Vadim yarım yağlı toz peyniri geliyor 2 kilogram, 329 liradan satılacak. Kuzucu lor peyniri 1 kilogram 59 lira. Özsüt Sefer Usta şam tatlısı 25 lira. Yörükoğlu krema 30, Yörükoğlu şişe ayran 10 lira. Yörükoğlu az yağlı yoğurt 9 kilogram 259 lira.
Oba makarna çeşitleri adet fiyatları 16 lira. Ovadan Osmancık pirinç 5 kilogram 229 lira. Peysan süt karameli 40, Peysan süt reçeli 40, Koska keçi boynuzu özü 50 lira. Dondurulmuş Dubai cheesecake 225 lira. Levent börek 3 peynirli börek 120 lira. Az piliç dondurulmuş çıtır piliç fileto 89 lira. Beşler tavuk döner dürüm 39 lira. Fide ilikli kemik suyu Trakya ev tarhanası adet fiyatları 30 lira. L'Oreal Paris tonik 119, L'Oreal Paris yüz temizleme sütü 119 lira. L'Oreal Paris yüz maskesi çeşitleri 75, saç bakım yağı 119 lira. Likit ruj çeşitleri adet fiyatları 69 lira. Ağız bakım suyu 69 lira. Yumoş konsantre yumuşatıcı 89, yüzey temizleyici çeşitleri 59 lira. Solo ıslak havlu üçlü paket 59 lira. Karpuz çilek aromalı içecek 40, çerezye kaju 125 lira. Çerezye siirt fıstığı 105, dut kurusu 45 lira. Tako mısır cipsi 26 lira. Sırma doğal maden suyu altılı paket 34 lira. Hotline enerji içeceği 1 litre 29 lira. Boli aromalı içecek çeşitleri limonata, karadut, mandalina adet fiyatları 45 lira. Frambuaz kremalı bisküvi 17, eti kurabiye fındıklı kurabiye 39 lira. Aldiva bisküvi çeşitleri 5, Ülker susamlı kraker 10 lira. Crispy çubuk kraker çeşitleri 6,5 lira. Ülker Olale sufle 21 lira. Teras apart gofret 15, Kaju Bank mısır ve pirinç patlağı çeşitleri 5 lira. Nestle damak antep fıstıklı beyaz çikolata 30 lira. Kakao kremalı rulo pasta 50 lira. Eti bir dolu muzlu gofret 20 lira. Eti brownie fındıklı kek 15 lira.
Luppa ıslak kek çeşitleri 5 lira. Eti Pop kek çeşitleri 9 lira. Joytop sert şeker hediyeli 35 lira.